Ya selamünaleyküm teyze. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hele oturabilirim.
Oturabilirsin.
He, kulağın duyuyor.
Duyuyor.
Nasılsın teyze?
İyiyim dayı, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne yap dayı mı?
Dayı.
Ben 24 yaşındayım. Gözlüklerin herhalde numaralı.
Evet.
Tam şey yapamadın herhalde dayı falan.
Aynen, göremiyorum, takmam lazım.
He. Nasıl gidiyor hayat, nasıl gidiyor teyze?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
He. İyi vallahi, ne yapalım? Nasıl şey, sigorta, emekli maaşı falan alıyor mu?
He, alıyorum. Para mı lazım?
Yo, hiç öyle sordum. Ya şimdi böyle dolanıyordum, tamam mı? Gördüm dedim şu teyzenin yanına gelin bir dedim, oturayım bir hal hatır sorayım. Ne yapıyor? Böyle sonuçta ara sıra da böyle huzur evlerine gidiyorum, biliyor musun? Aynen.
Ziyarete.
He vallahi.
Teyzeleri.
He.
He, iyi yapıyorsun.
Ya vallahi şimdi senin yanına geldim. Dedim öyle bir selam vereyim. Bir konuşayım, hal hatır sorayım.
İyi yaptın. Teşekkür ederim oğlum.
He. Gözlüğü takman gerekmiyor. Nasıl görüyorsun o yazıları?
Görebiliyorum.
He. Senin gözler lenstir.
Saçlarım lens.
Saçlar lenstir.
Evet.
Gözler perüktür o zaman.
Evet, gözler peruk.
He vallahi. He?
Ne?
Ne? Niye kızıyorsun ya? Sen menopoza girdin. Ne? Niye gülüyorsun ya?
<laughs> Niye geldin sen buraya?
Oturmak için. Vallahi ya oraya pistir.
Başka yer yok mu?
Kusmuşlar. Yani kötüdür yani, biliyorsun yani oralar.
Git temizle.
Ne yapayım, millet kusmuş oraya, ben elimle temizleyeyim.
Mendil falan bul, ne bileyim.
Ya teyze sen buradan nereye gideceksin?
Sana ne?
Sana ne? Nerededir o? Ya tamam, bir şey diyeceğim şimdi. Sen şimdi minibüse biniyorsun herhalde. Sana yer falan veriyorlar minibüste.
Yok, vermiyorlar, ben ayakta duruyorum.
Vallahi.
Evet.
He, benim araba oradadır ha.
Hiç kimse bana acımıyor.
Benim arabayla gidelim.
Teşekkür ederim.
He, bırakayım seni.
Yok sağ ol. Acıdın mı teyzene?
Yok ya estağfurullah, yani bir insanlık vazifesidir ya.
Onun için mi bırakmak istiyorsun? Hı hı.
Bastonun falan yoktur burada.
Evet.
Baston.
Gözüm kör olduğu için unuttum nerede kaldığımı, göremedim.
Sen Türk değilsin herhalde.
Hı.
Nerelisin?
Sana ne?
Ya tamam, aslında bak sana bir şey söyleyeceğim.
Hayır, söyleme.
Tamam bak az önce tamam bilerek şive yaptım, tamam mı?
Söyleme. Söyleme.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Vallahi. Aa, trip atıyor bir de. Vallahi yanına böyle şey olarak gelin dedim.
Aha.
Şiveli konuşan biri gibi gelin dedim. Bir de böyle teyze muamelesi yaparsam, bir arkadaşımı aradım, dedi ki ilk aşklar nefretle başlar dedi.
<clears throat>
Tamam mı?
Hmm.
O yüzden ben de dedim ki geleyim böyle bir teyze muamelesi.
Nasıl başladıysa öyle devam eder ama.
Vallahi.
Evet.
O zaman çocuğu dövmem lazım.
Evet.
Tüh. Bence sen de benden hoşlandın.
Ben gözüm görmüyor ya. Körüm. Teyzeyim ya.
Allah Allah.
Evet, hoşlanmadım.
Hadi ya.
Göremiyorum seni.
Gözlüğü tak, numaralı değil mi? Gözlüğünü bir deneyebilir miyim?
Numaralı. Hayır.
Vallahi.
Hayır.
Korkma, çalmam ya, niye?
Hayır.
Ama sen de çok cimrisin ya. Ne yapıyor, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sen nasılsın?
Vallahi ne yapayım, öyle koşturuyoruz.
Boş boş dolaşıyorsun.
Boş boş dolaşıyorum.
Evet.
Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi, ben de boş boş dolaşıyorum.
Sen nerelisin?
Sana kızarım.
Sen de her şeye kızıyorsun ya. Tamam, sana bir şey diyeceğim. Bir tane fotoğrafını çeksem olur mu?
Neden?
Benim bir tane arkadaşım var, ateist, meleklere inanmıyor, ona göstereceğim. <laughs> Nasıl? Güzeldi ama değil mi?
<clears throat> Evet, güzel.
Bak yanına gelmeden önce açtım tamam telefonu, güzelsözler.com bir ara araştırdım, öyle geldim yanına.
Hmm. Birazcık daha çalışman lazım ama.
He.
Evet, böyle çok fazla etkili değil yani.
Hadi ya. <laughs> Neye gülüyorsun? Bence sen de benden hoşlandın.
Hayır, hoşlanmadım.
Ya bana bir şans ver, bana bir şans ver. Vallahi bak seni sevmezsem en adi şeyim ya. <laughs> Ne?
Ne?
Vallahi ya, vallahi ne yapayım?
Hadi o zaman bir şeyler yap. Bilmiyorum. Şans veriyorum işte.
Twerk yapayım. Şu twerk yapayım sana. Şöyle.
Ben böyle yani hoşlanmam.
He. Yok zaten öyle değil. Öyle şeyler yapmıyorum normal şartlarda. Ben ailem aşiret, galerici bizim.
Hı. Hı.
Dolandırıcıyız biz. Genelde böyle orijinal 5 parça boya olan arabayı orijinal değil satıyoruz.
Üç kayıt, üç kayıtsınız.
He? Neyiz?
Hayır. Üçkağıtçısınız o zaman.
Üçkağıtçıyız. Evet.
Hayır.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ya.
He tamam kızma. Bir şey diyeceğim. Anana babana el mi kaldırdın?
Ne?
Annene babana el mi kaldırdın?
Hayır, niye?
He,
Anneye babaya el kaldırılır mı?
bilmiyorum, taş olmuşsun da o yüzden söyleyeyim dedim yani.
Ay düştüm.
<laughs> Düştü mü?
Hı. Evet.
Dikkat et. Düşman toprakları gibisin. Nereden baksan vuruluyorum ya.
Ay.
Saçların çok güzelmiş.
Kıyamam.
Saçların lens mi?
Evet, saçlarım lens.
Bir koklayabilir miyim?
Dokunma. Hayır.
Parfümün güzel kokuyor da. Kim bekliyor burada?
Kimseyi kimi bekleyeceğim? Şurada hava alıyorum. Allah Allah, güzel güzel.
Hava mı alıyorsun? Şurada bir kafe var, oraya gidelim mi?
Neden? Neden?
Vallahi canım sıkılıyor, tamam mı?
Hı.
Yalnızım bugün. Bugün izinli günüm.
Hı.
Bizimkiler de köye möye gitti. Evde tek başıma kafayı yedim.
Hı.
Dedim ki gelin öyle Kadıköy'e falan, canım sıkılıyor. Dedim ki şurada bir kız var, yalnızlığımızı beraber giderelim.
Oralarda da var yalnız oturanlar. Bak onların yanına git.
La o dayı içiyor da içiyor da dayı.
Tam git yanına.
Ne yapayım dayının? Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Biraz hava dağıtırsınız. Ne?
Bir dakika dur. Alt mı üst mü?
Üst.
Tamam direkt tut.
Tamam.
Üst. Dileğin kabul olacak.
Yani. Ay.
Herhalde benimle bir kahve içme fırsatı falan diledin. <laughs> He?
<laughs> Aynen. Dilekler söylenmez.
Bir şey diyeceğim, sen benden hoşlanmadın mı? Beni mi beğenmedin? He?
Ne?
Beni mi beğenmedin değil mi? Öpeyim? Hı.
Hı?
Vallahi ya şurada bir kahve içelim ya.
Tam canım sıkılıyor dedin ya hani, ondan dedim git dayının yanına, orada işte sen de eşlik edersin.
He? Hı.
Hı?
5 TL var mı otobüse bineceğim.
Yok, bozuğum yok.
Vallahi.
Hı.
Hı.
Ne?
Şuradan boğa heykelini benimle evlenir misin?
Nasıl?
Benimle evlenir misin?
Vay, heykeli dedin ama.
He, vazgeçtim.
Ne?
O bir an benimle evlenir misin?
Böyle mi teklif edilir?
Nasıl edeyim? Yüzük olması lazım değil mi? Elimde yüzük.
Dize çökülmesi lazım, yüzük, çiçek, yani ortam.
Elimde yüzük varmış gibi düşün. He. Ama bir şey çiçek aha.
Hayır, koparma.
Vay çevreci.
İstemiyorum.
Yani yeni tanıştık da. Hazırlıksız yakalandım. Anam da artık mürüvvetimi görmemi istiyor. Evlenmemi istiyor, o yüzden şey.
Tanımadığın bir kıza evlenme teklif ediyorsun.
Ama şöyle bir şey. Tanımadığım bir kıza ediyorum ama dumanla haberleşecek değiliz yani. Kızılderili değiliz. Yanına geldin tanışmak için falan filan diye.
Tamam da ama ilk geldiğin zaman da evlenme teklifi yapılır mı?
Bir şey diyeceğim, yalnız oturmuyorum. Tamam bir şey diyeceğim.
Yapılmaz.
Ama bir şey diyeceğim. Yalnız oturmuyorum şu an.
Evet, yalnızım. Hı.
Dedim ki bir yalnızlığımızı beraber giderelim. Bir kahve...
Her insan burada yalnız oturuyor ama.
Ya 50 yaşındaki dayıyı ben ne yapayım? Tansiyonu çıkacak, bayılacak masada ya. Gülünce bu arada çok güzel oluyorsun.
He he.
Vallahi bak yemin ederim. Sen mavi rengi çok seviyorsun galiba.
Teşekkür ederim. Kalbinin güzelliği.
Teşekkür ederim.
Hı.
O senin kalbinin güzelliği. Taş kağıt makas yapalım. Eğer yenersem bir tane kahve içelim şurada yani yarım saat, bir saat.
Tamam.
Hem de tanışmış oluruz.
Tamam.
İsim neydi bu arada?
Çınar.
Bu da bu arada en son soruyorum ismini. Çınar. Çınar ismi de güzelmiş.
Senin ismin?
Doğukan.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. 3'te biter.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Aldım. Bak.
Gerçekten.
Taş makası kırar.
Hı.
Gidelim şurada bir kahve içelim. Gidelim o zaman.
Gidelim.
Ben de temas bağımlılığı vardı. Koluna girsem olur mu?
Olmaz.
Niye?
Daha ilk defa görüştük. Ne kola girmesi ya?
Tamam, niye kızıyorsun ya? Tamam, tamam o zaman gidelim kahve içelim.
Allah Allah. Evet.
Ağlarım ha.
Tamam hadi kalk.
Tamam, elimi mi tutacaksın?
Hayır kalk. Allah Allah.
Şurada bildiğim güzel bir yer var.
Tamam.
Çınar kaç yaşındaydın?
24.
24.
Evet.
İyi, güzel. Ben de 24.